Ben Öykü ve kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere yeniden, hatta yeni yeni yeniden e, fotoğraf çekimi videosuyla geldim. Yine işte hafta sonlarında bol bol eve kapandığımız günlerde, hazırda mevsim değişirken Instagram'ınızı, Pinterest'inizi, artık hangisini daha yoğun kullanıyorsanız birazcık hareketlendirmek için evin farklı alanlarında yapabileceğiniz, sadece kendi odanızda kapana kısılmayacağınız çok güzel çekim önerileriyle geldim. Hiç sizi hiç bekletmeden hemen başlıyorum ve ilk çekim yerimiz salon. <laughs> Evet, şu an beni gördüğünüz ışık her ne kadar mükemmel olmasa da öncelikle salonda çok güzel çekimler yapacağım. Önce e, çekimi birazcık böyle hem full dress, yani hem tam böyle kombinle, hatta ayakkabı falan da giyeceğim, ayakkabıların altını <laughs> sildim. Salonda böyle, nasıl diyeyim size, caption'a kadar söyleyeyim, hazır bir şekilde evde oturuyorum. İlkbahar kombinlerimle tarzı bir caption'la atabileceğiniz çok güzel bir fotoğraf örneği vereceğim. Telefonumu tripoda takacağım. Siz de kameradan zaten göreceksiniz ve ee, yine aynı aslında ilk videomda söylediğim yöntemle devam edeceğim. Yani telefonu videoya alacağım ve o zaten videoyu çekerken ben de pozlar vereceğim ve bu şekilde çok güzel bir şekilde fotoğraflar çıkmış olacak. Zaten bu yöntemi biliyorsunuz ama ben yine de fotoğrafları kafamda hazır olarak hissettiğim zaman size göstereceğim. Başlıyorum. Değişik bir alandı. Şimdi şu taraftan bir tane daha çekeceğim ya da bu taraftan, tam emin değilim. Ama ee, buradaki tek sıkıntı, hani daha önce çekim yapmadığım bir alan olduğu için burası şey yapamadım. Yani nereye kamerayı nereye koymam gerekiyor ya da kamerayı böyle koyduğumda ne kadar görünüyorum kısmında emin olamadığım için ön kamerayla video çektim. Normalde genelde arka tarafla çekmeye çalıştım zaten biliyorsunuz ama yine de bu seferlik birazcık ön kamerayla yaptım. Şimdi bu taraftan bir tane daha alacağım. Bakalım nasıl olacak. Evet, açık konuşmak gerekirse bu taraftan aldığım fotoğrafları daha çok sevdim. Ama bunlara tabii ki en son değinmeye çalışacağım. Şimdi üstümü değiştiriyorum çünkü cam kenarındaki koltuklarda fotoğraflar çekeceğim. Fakat koltuklar yeşil olduğu için kamufle olmak istemiyorum. Birazcık daha farklı bir kıyafet giyeceğim. Aynı zamanda zaten çekimleri yaparken hani daha önce mutlaka belirtmişimdir ama yeniden belirtiyorum. Farklı farklı çekim düşünceleriniz varsa farklı farklı kombinler hazırlayın. Çünkü bunları büyük ihtimalle farklı fotoğraflar halinde atacaksınız ve aynı renkte olmasına çok da gerek yok. Yani Öyle bir ana sayfa düzenlemiyorsanız aynı renkte olmasına çok da gerek yok. Ama şimdi birazcık daha farklı bir kombin giyeceğim ve fotoğrafa hareket katacak başka başka şeyler alacağım. Ama geliyorum, bekleyin. <laughs> Evet, şimdi kombini değiştirdim. Yeşil koltuklarda güzel fotoğraflar alacağım. <laughs> Bakalım yapabilecek miyim? O ayrı bir konu. Yine e, hani yüzü çok göstermek istemeyenler için ya da zaten ev temalı fotoğraflar çekmek isteyenler için dergi ve kahve kupasını kullanacağım. Daha önceki videolarımda da bu çok kurtarıcı bir ikili olmuştur benim için. Yani bunu şeyle de yapabilirsiniz. Mesela bilgisayarınız varsa önünüze bilgisayarı koyup ona bakıyormuş gibi mesela bir gözlük takıp vesaire. Bu tarz fotoğraflar da çekebilirsiniz. Ben dergiyle birazcık daha böyle ev ortamı gibi görüyorum ki şurada fotoğraf bozucumun en büyük <laughs> en büyük fotobombcum burada. Deminki zaten şöyle şuraya koyayım hemen. Demin çok fazla ağlayınca onu da fotoğraf karesine böyle alıkoyarak koydum <laughs> diyebilirim. Şimdi buradaki fotoğrafa başlayalım. Buradan daha büyük umutlarım var ki bugün gerçekten çok güzel fotoğraflar göstereceğim size. Hadi. <laughs> Evet, şimdiki çekimde birazcık daha hani nasıl diyeyim, saatimden kontrol yaptım diyebilirim. Çünkü e, hani hem arka kamerayı kullanmam sebebiyle üstümün nasıl durduğunu tam olarak bilmiyordum. Çünkü oturarak çekimler yaptığım için üstümün nasıl olduğunu görmem lazım. Çünkü saçma sapan katlanmalar varsa gerçekten bu fotoğrafı çok fazla bozuyor. O yüzden yani ya bunu evdeki biriyle beraber yapın ya da ön kamerayı kullanarak yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Özellikle kıyafetiniz böyle benimki gibi çok katlanacak türden bir kıyafetse. Ama şu an hani fotoğraflara biraz bakıyorum. Böyle otururken çekilecek fotoğraflarda en büyük e, tüyo şudur. Koltuğun ucuna doğru oturmak. Yani koltuğun ucuna doğru oturduğunuz zaman çok daha güzel şeyler çıkar. Ve şu an tam buraya hafiften güneş vurmaya başladı. Şu an onunla ilgili bir fotoğraf çekeceğim. Hadi.
Evet, şimdi burada da mükemmel fotoğraflar çıkarttığımıza göre ki gerçekten güneş ışığı çok önemli. Yani burada bir güneş ışığında çekilmemiş fotoğraflar var. Bir de güneş çıkınca çekilmiş <laughs> fotoğraflar var. Şimdi bunları biraz kontrol edeceğim ama buraya güneş vurduğu anda çekilen fotoğrafların çok daha güzel olduğunu düşünüyorum. Aslında e, zaten güneşli bir günde çekebilmek için böyle apar topar çekmeye çalışmıştım. Normalde şu an siz bu videoyu izlediğinizde ben iki hafta öncesinde bu çekimleri <laughs> yapmaya çalışıyor oluyorum. Ee, gereksiz bir şekilde bulutlu olması sebebiyle <laughs> havanın bir türlü istediğim, bir türlü istediğim güneşi yakalayamadım. Bir de akşam golden hour saatlerinde çekeceğim çok güzel fotoğraflar olacak. Yani bu video aslında bütün güne yayılmış bir video diyebilirim. Şimdi birazcık fotoğraf kontrolü yapalım. Evet, fotoğrafları seçtim. Şimdi bir güneş ışığında çekilmiş fotoğraf var, bir de güneş ışığında çekilmemiş fotoğraf var. Yani aslında konum aynı, telefonun durduğu yer aynı, sizin de demin videolarda gördüğünüz gibi. Telefon durduğu yer aynı, konum aynı ama bir güneş ışığı. Yani aslında bu saatlerde buranın şu an sapsarı falan olması <laughs> lazım güneş ışığından ama birazcık araya bulut girdiği için ufak tefek teknik aksaklıklar yaşanıyor. Ama yine de gösterdiğim şekiller, duruşlar. Yani bu tamamen sizin doğal olarak yapmanız gereken bir şey. Yani ben de fotojenik bir insan olarak görmüyorum kendimi. O yüzden bu kadar böyle dergilerle vesairelerle yüzü kapamaya çalışıyorum. Ama mesela bugün belli ki modum biraz daha yüksek. O yüzden gerçekten yani yüzümü kapatmadığım fotoğrafları daha çok sevdim diyebilirim. Şimdi bir de şu koltuk tarafında çektiklerimize bakalım. Şimdi koltuktaki fotoğraflarda, yani koltuktaki videodan çok fazla fotoğraf çıkaramadım. Yani şöyle ufak örneği <laughs> şöyle vereyim. Çünkü hani sürekli bulut geçmesi sebebiyle ışık o kadar da iyi değil. Ve aslında şu an saat iki, böyle bir üç dört gibi buranın ışığı daha güzel olur. O zaman böyle denemekte daha bir fayda var sanki. Ama hani koltukta da böyle tam giyimli bir şekilde, çok rahat bir şekilde yatarken pozlar verebilirsiniz. Yani asıl olay salonu bile bir, nasıl diyeyim? Yani normalde hep kendi odamızda fotoğraflar çekilmeye alışığız. Orası birazcık daha kendi alanımız. Ama evin ortak alanlarında da çok rahat böyle fotoğraflar çekebileceğinizi göstermeye çalıştım aslında bu videoda. Şimdi devam edelim. Bir iki tane daha göstereceğim. Sonra sonuçlarına hep beraber <laughs> bakacağız. Zaten bu videoda beni birçok kıyafetle göreceksiniz. O yüzden devam edelim. Şimdi en sevdiklerimden biri geliyor. Ayna fotoğrafı.
Evet, kesinlikle <clears throat> bu ayna fotoğraflarını çok beğendim. Çünkü çok doğal davranmışım. Yani böyle arada hani kendimizi iyi hissettiğimiz, şarkı söylediğimiz, hatta yani bunları ben yapıyorum galiba sadece ama <laughs> yani böyle ayna karşısında poz verdiğimiz anlar olur ya, işte o anlar için aslında mükemmel fotoğraflar çıkarabilirsiniz. Yani normalde ben de fotoğraf çekilmeyi, dışarıda poz vermeyi pek bilemiyorum. Hep karşımdakinden bana bir şeyler söylemesini bekliyorum. Yani sanki o anda burada verdiğim bütün öneriler kafamdan puf diye uçup gidiyormuş gibi hissediyorum. O yüzden aslında bu yöntem mükemmel. Yani ufak bir tripoddaki aşağıya olabildiğince uygun fiyatlı tripod linkleri bırakmaya çalışacağım. Çünkü ilk videomda çok sormuştunuz. Ben bunu e, buralarda bir telefoncudan aldım. O yüzden hani linkleri biraz kontrol edip size de yenilerini bırakmaya çalışacağım. Ama şöyle göstereyim. Burada çok iki fotoğrafta da çok özgüvenli duruyorum ve çok doğal davranmışım. Sanki böyle kombinimi beğendiğim zaman ayna karşısında yaptığım hareketlerle aynı gibi duruyor. İşte hani fotoğraflarda ayna karşısında gibi olmak istiyoruz, evet, ama nasıl göründüğümüzü bilmiyoruz ya. O yüzden mükemmel bir yöntem. Yani ayna karşısında işte telefonu arkaya bir yere konumlandırın. Durduğunuz yere iyice bir bakın. Çünkü hani hem tripod çok gözükmesin ya da tripodun nerede gözüktüğünü bilin ki ben de mesela bir kenarda gözüküyor, onları kesiyorum. O tarafa doğru poz vermeyin. Yani kolunuz o tarafta olmasın, ne bileyim o tarafa doğru bakmayın ki kestiğiniz zaman saçma bir görüntü olmasın. Yani benim sağ tarafımda duruyorsa sola doğru pozlar veriyorum. Çünkü tripodun <laughs> görünmemesi gerekiyor. Ya da işte arkadaki şeyleri tamamen kaldırın. Benim yatağımın üstüne yığılmış haldeler mesela şu an. Ama Golden Hour'da da çok güzel örneklerim olacak. En sonda da artık ufak bir toparlar, ufak öneriler veririm. Devam edelim. <laughs> Evet, şimdiki çekimimiz çok güzel olacak. Çünkü benim çok sevdiğim, çekmek çok istediğim bir fotoğraftı. Şimdi bunun için <laughs> ihtiyacımız olan şey biraz komik olacak ama havlu. Ve bornozunuz varsa bornoz. Benim bornozum yok ama sabahlığım var. Sabahlığımı giyeceğim. Şimdi göstereceğim. Evet, bunun için neden sabahlık ya da bornoz? Çünkü böyle nasıl diyeyim? Bu fotoğrafa niyeyse hep French toast diyesim geliyor. Böyle e, Pinterest'te görebileceğiniz, böyle kafasında havlu olup yatakta kahvaltı ederken çekilmiş fotoğraflardan bahsediyorum aslında. Şu an onu yapacağım.
Saçımın kuru olması havlu da bağlayamayacağım anlamına <laughs> gelmiyor bu arada. Aynı bu şekil. Sıfır fark gerçekten. Şimdi yine telefonu videoya alacağım ve pozu vermeye başlayacağım. Bu fotoğrafın güzel kısmı ise hiçbir şekilde yani nasıl durduğunuzu ayarlamanız gerekmiyor. Çünkü zaten görünmeyeceğiniz için önemli olan sadece ışık. Yani dergi seçebilirsiniz, kitap seçebilirsiniz, kahve bardağı kullanabilirsiniz veya kurumaya yüz tutmuş çiçeklerinizi kullanabilirsiniz. Çiçekleri mesela bu şekilde kameradan her türlü görünebilecek bir noktaya koyup yine dergi ve kahveyle de devam edebilirsiniz. İyice bornozu veya sabahlığı hangisini kullanıyorsanız veya direkt pijama da kullanabilirsiniz. Açıkçası pijamayla da çok güzel olacağını düşünüyorum. Hani don't disturb me tarzında bir fotoğraf ki bence çok da tatlı bir fotoğraf. <laughs> Evet, Golden Hour'da tekrar görüşürüz. Gerçekten bütün günümü kaplıyor şu an bu fotoğraf <laughs> benim. Çünkü Golden Hour'da da büyük ihtimalle şu tarafta çok güzel bir ışık olacak. O zaman için kullanacağım. Evet, şimdi fotoğraflara bakacak olursak açıkçası birkaç tanesini gerçekten çok beğendim. Üstelik efektlerle de çok güzel duracağını düşünüyorum ki buraya zaten efektli halini koyuyorum. Buradaki yine en önemli nokta, eğer sabahları odanız ışık alıyorsa ya da çok iyi tam yatak başlığına vurduğu bir anda çekerseniz çok daha güzel olur. Benim birazcık daha şu an yatağın ucuna vuruyor ama yine de e, ışık durumu gayet iyi ve açıkçası gerçekten çok beğendim. Ve böyle tam pazar günü atılabilecek bir post, yani morning coffee falan tarzında. Gerçekten çok beğendim. Çok da açıkçası Pinterest'lik <laughs> olduğunu düşünüyorum. Son fotoğraf çekiminde görüşürüz. <laughs> Son fotoğraf için yaklaşık bir beş altı dakika sonra buraya böyle hafiften beyaz değil de turuncu bir ışık vurmaya başlayacak. Öyle bir ışıkta çekeceğim. Aynı zamanda e, elimde çiçekler olacak. Böyle güzel tatlı bir fotoğraf çekmeyi <laughs> planlıyorum. Ama inşallah bu sene artık bu ışık buraya vurursa. <laughs> Ve çok kısa süreli vuracağı için hemen hazırlandım. Bütün kurulumları yaptım vesaire. O yüzden bu şekilde bekliyorum yani. Birazcık ışık kovalamak işte böyle oluyor. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şimdi gördüğünüz üzere telefonum olabildiğince yere bakıyor. Ama önemli nokta yeri görmüyor. Yani kamera yeri almıyor aslında.
Evet, açıkçası şimdi hem ışıksız çektiğim hem de ışıkla beraber çektiğim fotoğraflarda iki tarafı da çok beğendim. Işık tabii ki hani birazcık daha burada olsam çok daha güzel olabilirmiş ama şu an bunu da itip bunu <laughs> yapmayı gerçekten düşünmüyorum. Ama kesinlikle böyle çiçeklerle, özellikle golden hour tarzı bir güneşte çekmek çok güzel olur. Yani bir hani buradaki fotoğrafın mükemmelliği ya da güzelliği değil de kendiniz yapabileceğiniz şeyleri düşünmenizi isterim. Kesinlikle bayıldım ve şuraya da hemen bir örneğini bırakıyorum. Bence çok güzel <laughs> oldu. Evet, şimdi fotoğrafların hepsini düşünecek olursak gerçekten evin bütün alanlarında birçok farklı fotoğraf ortaya çıkarmış olduk. Yine en önemli tüyolarımdan biri telefonunuzu video moduna almak ve oradan screenshotlar alarak istediğiniz fotoğrafları çekmek. Ve en önemlilerinden biri yine fotoğrafları, yani birine karşı poz vermiyorsunuz. Etrafta biri yok. Yani ben dışarıda olduğum zaman çok utanabiliyorum ya da birdenbire böyle bütün poz verme <laughs> yeteneğimi kaybedebiliyorum. O yüzden, e, ki bunu yaşadığınızı şöyle şuraya hemen bırakayım, dışarıda fotoğraf çekilme tekniklerinde de söylemiştiniz. Kafeler yeniden açıldığında böyle daha detaylı bir fotoğraf, e, fotoğraf videosu çekmeyi düşünüyorum. Ama şimdilik hazır karantinadayken yeni fotoğraf örnekleriyle gelmek istedim. Tabii yani hani en büyük tüyo tabii ki telefonu videoya almakta. Eğer hani en başta rahat olamıyorsanız en baştaki çekimler için ön kamerayı da kullanabilirsiniz videoya alırken. Ama arka kameranın lensi her daim daha kalitelidir ve daha yüksek çözünürlüktedir. Bu yüzden arka kamerayı kullanmak çok daha iyi olur. Ve arka kameranın hani ışık alımı falan da çok daha farklıdır. O yüzden arka kamerayı kullanmak her ne kadar iyi olsa da nasıl durduğunu görmek için önce aynı şekilde telefonu ön kamerayla konumlandırıp sonra hiç bozmadan arka kameraya geçirebilir ve istediğiniz gibi poz verebilirsiniz. En başlarda tabii videolarda hani kısa süreli video yapın. Yani, e, en başta bakın, inceleyin. Beğenmezseniz daha farklı pozisyonlarda durun. Yani fotoğrafı çektim deyip kalkıp vazgeçmeyin birden. Ee, yani nasıl diyeyim, zayıf noktalarınızı bulun aslında. Ben bunu çok fazla yaptığım için bu kadar rahat bir şekilde videoya çekip anlatabiliyorum ki çok da rahat olduğum söylenemez. Çünkü bugün kendim de, e, farklı alanlarda denedim. Yani salonda gidip fotoğraf çekmek hiç gelmiş bir şey değildi yani, ya da yatak aklıma <laughs> gelmiş bir şey değildi açıkçası. O yüzden bence farklı alanlarda deneyin ki gösterdiğim ayna önünde fotoğraf çekilme olayı, ki şuraya tekrardan <laughs> örneklerini bırakıyorum. Kesinlikle daha özgüvenli olduğum ve kendimi de görerek çektiğim için fotoğrafı çok daha eğlenceli bir çekim olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda ışıkları çok iyi kullanın. Yani evde, evinizde ışıklar hangi odalardaysa, bizde işte saat saat genelde sabahları salonda, akşamüstü benim odamda. Yani golden hour saati aslında benim odamda <laughs> oluyor. O yüzden o saatleri çok iyi değerlendirmek lazım. Yani evin ışık saatlerini bilmek gerekiyor. Yani bir süre incelerseniz zaten çok rahat bir şekilde oturmuş olur diye düşünüyorum. Ki bende de öyle oldu ve gerçekten bu fotoğrafları da çok sevdim. Fotoğrafları görmek ve daha fazla fotoğraf fikri almak için aşağıda bıraktığım Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Ve sizin için hani beğendiğim ve güvenilir bulabildiğim tripodları da aşağıya eklemeye çalışacağım. Çünkü gerçekten tripod, ister fotoğrafçı olun ister olmayın, <laughs> gerçekten çok gerekli bir şey ki özellikle hazır bu karantina döneminde tripod alıp aşağıda inebilirsiniz. Yani otoparkınızda vesaire böyle fotoğraflar da çekebilirsiniz. Aynı zamanda şu çiçekli fotoğraflara da bakalım. Bence mükemmel oldular ki en beğendiğim sanırım bu çiçekli fotoğraflar olabilir. Çünkü birazcık daha golden tatlı renkleri verdiği için daha çok sevdiğim <laughs> fotoğraflar oldu açıkçası. Neyse. Benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve daha fazlası için zile basıp her hafta attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Sizleri hala kocaman ama çok uzaktan öpüyorum. Görüşürüz. <laughs>